Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 18 Ekim Pazartesi Kocaeli yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Bursa koşularımız vardı sevgili dostlar, onları yorumladık. Şimdi saatlerimiz gece yarısı 2 oldu. Anca işimizden gücümüzden dolayı bu saate kaldı. Kocaeli'ye vakit ayırdık. Kocaeli'de de 2 altılı programımız olacak sevgili dostlar. İnşallah yanılmayacağımız bir program geçirmeniz dileğiyle herkese bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Evet, dün biliyorsunuz Adana, İstanbul ve Diyarbakır vardı pazar günü. Gerçekten çok çok güzel geçti günümüz sevgili dostlar. Yani şöyle koşulara geçtiğimiz zaman Adana ile başladık. Bir nolu safkanımız, yani 2 altılıyı da bulan arkadaşlarımız oldu sevgili dostlar. Önerdiğimiz safkanlar neredeyse yani 9'da 9 yaptık gibi bir şey sevgili dostlar. Bir nolu safkanımız zaten Kadir Tokaçoğlu'na banko adayımızı banko olarak önerdik. 10 nolu safkanımız 3. atımızdı. Yanılmadık sevgili dostlar. Kazanmasını bildi. Burunla da olsa Mert Ali Solmaz'da. Sonra bir tane sevgili dostlar zaten 3 at önerdik. 2-8, 2-3-8 bir tane kazandı. Gök Gül'ünü anlattım. Ercan Tunç'la, Erkan Tunç'la ben start alacak dikkat dediğim safkanlardan biriydi. Kazanmasını bile 17.80 gibi güzel bir ikramiye verdi sevgili dostlar. Ganyan'la geldi. Sonra King Fury, zaten Kadir Tokaçoğlu'nu anlatmıştım. Burada 3-4 koşuya geldi. Kadir'in üstünde ben yoğunlaştım ve de iyi safkanlarda biniyor demiştim King Fury ile. Sonlarda çok etkili geldi. Zaten inci tanesini zaten önerdiğim bir safkandı sevgili dostlar. Kafayı alacaktır dedim. Nitekim yarışı da öyle devam ettirdi ama sonlarda King Fury gerçekten çok kuvvetli geldi ve de kazandı. Sonra Yetim Ahmet, burası zaten bir nolu güvendik. Banko adayımız dedik. Güvendik gibi koşmadı Kadir Tokaçoğlu'yla. Sonlarda tabii Yetim Ahmet Vampir de etkili gelecektir. Bunun arkasına bağlayalım dedik. Oynayan arkadaşlarımız ve de ilk altını tutturdu. 548 TL ikramiyeli ayrıldı. Sonra 7. koşu 3 nolu aldırmaz. İkinci safkanımızı 4 safkan önermiştik. Serin çocuğu 2 at önerdik. 7-3 arasında ikili deneyelim dedik ama maalesef ikilimiz tutmadı ama Serin çocuk geldi, koşuyu kazanmasını bildi. Ve de son ayakta da önerdiğimiz safkanlar zaten bazı safkanları da zaten dışarı bırakmıştım. Favori olan safkanları ben sonlarda etkili gelecek safkanları göz ardı etmeyelim dedim. Ve de Hazinem gelip 5.80'le Gayan'la kazandı. İkinci altılımızda 1670 TL gibi bir ikramiye verdi. Bunu da bulan çok arkadaşımız oldu. Tebrik mesajları attılar. Herkese ben de buradan teşekkürlerimi sunuyorum sevgili dostlar.
Sonra arkasından İstanbul programımız vardı sevgili dostlar. Evet, İstanbul'da da 8 koşulu çok zevkli bir program, bir altımız vardı. Onu da bulduk sevgili dostlar. Evet, birinci koşuda verdiğimiz 6-3 dedik ama maalesef Dragonborn etkili bir koşu çıkarttı. Hem ikilimizi de yatırdı sevgili dostlar, burada olmadı. Ama burada ikilimizi yakaladık. 4-10 gibi güzel bir ikili yakaladık burada da. Sübütay ve 3 nolu safkanımız. 7 plasının başlangıcı. Hangi atı da tek bırakırsanız iyi olur. İki at da bırakırsanız iki misli başlarız demiştik sevgili dostlar. Güzel bir ikili bulduk burada. Paramızı 4'e katladık. Sonra burada önerdiğimiz safkanlar zorlu bir program dedik. Kafada 3-15 gibi geldi. İkinci at sayılır sevgili dostlar. Sonra burada 3'ün üstünde zaten ben yönelmiştim Ahmet Çelik'le. Banko adım riskli bir bankoda deneyebilirsiniz diye tek atıp oynayan arkadaşlarımız oldu. Ama ben ciddi rakip burada 8 nolu safkanımız dedik Müslüm Çelik'le. Bir Müslüm Çelik Ahmet Çelik işbirliği olabilir, gelebilir dedik. Tunturaklı'yı ben öyle yazdım. Aslında banko atacaktım da 3'ü 8'de önermiş olduk. İkili olarak Ekürüsü de girebilir dedik araya. Maalesef burada ikilimiz kaçtı. 3 nolu safkanımız geldi. Kara Mustafa'yı zaten önerdiğimiz bir safkandı. 3. at olarak 5 at önermiştik. 3. at olarak önerdiğimiz Halis Karataş da iyi bir koşu çıkarttı. Neptün'ü zaten söyledim. 7 nolu safkanımız çok ön plana çıkıyor ama ben burada 5 nolu Neptün'den yana yani söyledim. 7 en ciddi rakip Neptün 7-5 geçecektim. Sonra Pür Dikkat'ı ekledim, eklemeyecektim. Ama Pür Dikkat'ta ikincilikte kaldı sevgili dostlar. 7-5 gibi 3 at önerdik. 5-10 Neptün kazanmasını bildi. Biliran zaten burada söyledim. Son koşularında zaten Can Mete, Can Mete gibi artık koşmuyor dedim sevgili dostlar. Onu zaten sizlere önermemiştim. Yazmayacağım dedim zaten kuponun. Burada Biliran ve Deniz Şövalyesi. Bu iki safkanın arasında müthiş kapışma. İkisi de biri birinci, biri ikinci bitirecek dedim. Dediğimiz gibi oldu. İkili deneyelim dedik. 6-0-5 gibi güzel bir ikili de burada aldık. Sonra son ayakta zaten bankomuz vardı. Baş Aydın sevgili dostlar. Banko artık kazanması normal sonuç dedik. Burada da banko olarak bıraktık. Beni de yanıltmadı. Vedat abi işte ilk defa start almıştı. Maalesef burada da ikili önererek ikilimizi kaçırdık ama 28 TL'lik bir şablon önerdim arkadaşlar sizlere. Hatta 3'ü de tek atan arkadaşlarımız olmuş. 14 TL'ye bulan, 10 TL'ye bulan çok arkadaşımız olmuş sevgili dostlar. Kaç para verdi? 1037 TL gibi güzel bir ikramiyeyle ayrıldı. Hem ikililerimiz olsun, beşlimizi bulan oldu, dörtlümüzü bulan oldu sevgili dostlar.
Beşli ganyanımızda 161 lira aldılar. Dörtlü ganyan 284 lira aldılar. Üçlü ganyanı misli olarak bulan arkadaşlarımız çok olmuş sevgili dostlar. O da 23 TL. 7 plasemiz 8 misli oldu. Burada da güzel bir ikramiye 328 TL gibi ayrılan ikramiyeyle ayrılan arkadaşlarımız oldu. Yani İstanbul'da gerçekten çok başarılı bir program geçirdik. Hem Adana hem İstanbul. Diyarbakır'da maalesef olmadı sevgili dostlar. Yanıldık Diyarbakır'da. Zaten Diyarbakır, Elazığ, Urfa birazcık yani kurgular çok değişik oluyor sevgili dostlar. Bir de bir şey söyleyeceğim sevgili dostlar. Bir arkadaşımız yazmış bana. Şöyle söyleyeceğim. Birazcık vaktinizi alacağım ama çok çok özür diliyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Birazcık ondan da canım sıkıldı. Abi bir yorumcu arkadaşımız var demiş. Hatta yorumu sildim sonra. Bana özelden de yazmış. Abi dedi bir yorumcu arkadaş var. Boyuna yorum yapan arkadaşları eleştiriyormuş. Sevgili ismini de verdi arkadaşımız. Onun verdiği şablonu da verdi bana. Bunları bunları yazmış diye. Şablonuna baktım sevgili dostlar. Bir hesap yaptım. 300 TL'lik bir şablon vermiş. Bir de yorumda da şöyle bahsetmiş. İşte bazı yorumcular için ben kafada, zorlu bir koşu ama ben kafada, benim tekim şu. Bazı yorumcular işte kafada çok at verir, ikinci ayakta çok at, üçüncü ayakta çok at verir, son ayakta gider tek atar, herkesin gazını almak için diye böyle bir laflar yapıyormuş. Bir arkadaşımız, yorumcu bir arkadaşımız. Hatta paralı da bir sitesi de varmış galiba sevgili dostlar. Arkadaşa yani gitsin kendi işini yapsın arkadaşım. Yani kimse benim veya başkası için söylemiş olabilir, onu bilmiyorum ama yorum yapan burada çok arkadaşlarımız var. Sevgili dostlar. Yani gitsin kendi işini yapsın. 300 milyonluk kupon verip de kuponu da 4'te kalmış. Biz 28 TL ile 14 TL ile yani kupon veriyoruz. Yeri geliyor biz de büyük veriyoruz. Ama biz bugüne kadar kimseyi de yermedik. Yermek de bizim hakkımızda da değil. Herkes kendi işini yapar. Herkes kendi şeyini yapar. Yani son ayakta tek verip de milletin 5'te 5 gidip son ayakta tek verip de milletin gazını almak önemli değil. Ben öyle değilim. Ben cesaretliyim. Cesaretli olan arkadaş son ayakta tek verir. Hem de çok güvendiğin teki verir. Kafada verdin ne oldu? Yatmışsın. Dördüncü ayakta 2 at vermişsin. Orada da yatmışsın. Ben de 2 at vermiştim. 7-5. Sonradan ben 6 ekledim. Son ayakta da doldurmuş hepsi diye herhalde yazmış. Bayağı bir at önermiş. 13 tane at yazmış. Ben tek verdim. Cesaret budur işte. Son ayakta tek vermek cesarettir.
Buradan da ona belki beni de dinliyordur bilmiyorum. Çünkü son ayakta ben tek verdim. Artık benim yerde. İlk ayakta tek vermiyor da ben cesaretli oynuyorum diye. İşte ben Kocaeli programında da biliyorsunuz 4 ayağa çok at çok at yazdım. Arkadaşlar heyecan yaşayalım dedik. Son 2 ayağa da tek bıraktım. Hatta bir tanesi de son ayakta da 17 küsur ganyanlık atı ben tek verdim. 5 milyar bulan arkadaşlarımız da çok oldu. Cesaret budur arkadaşım. Biraz yorumlarına dikkat et. Kimseyi de yerme. Belki beni yeriyorsundur. Belki başka arkadaşı yeriyorsundur. Ayıptır, ayıptır. Terbiyesizlik yapma. Kendine bak. İlk önce kendi kurguna bak. İlk önce verdiğin kendi atlarına bak. Ondan sonra kendi şeyinde kendini ön plana çıkartmak için mi bu yorumları yapıyorsun? Terbiyesiz herif. Kusura bakmayın arkadaşlar. Varmış. İsim de verdi. Hatta ben de girdim. İsim verdi. Vermeyeceğim burada isim. Bana yakışmaz. İsim vermeyeceğim. Belki siz de biliyorsunuzdur. Belki onun da videolarını izliyorsunuzdur. Bu lafları, söylenen lafları ben söylediğim zaman belki ha bu adam demişti diyebilirsiniz. Dinleyebilirsiniz tabii ki. Bunu ben kimseyi ikna da edemem sevgili dostlar. Ama başka arkadaşlar da bana veya başka arkadaşlar da hiçbir yorum yapması ben yakıştıramadım. İsmini de verdi, hatta girdim videosuna kimmiş diye bir gireyim bakayım dedim. Baktım ben kafada çok at yazdım. Son ayak tek. Yani neredeyse <laughs> benim üstüme mi konuştu artık başkasının üstüne, onu tam olarak çözemedim arkadaşlar. Tabii ona günahını kimsenin almayalım ama bana olsun başkasına olsun yapılan yorum bende çok çirkindir arkadaşlar. Çok çirkindir. Ayıptır. Neyse arkadaşlar kusura bakmayın, yani böyle bir sistemde bulunmuş oldum. Özür diliyorum. Tekrardan, çünkü can sıkıcı bir yorum. Yani ayıptır yani. Vallahi ayıptır. Kimin ne olduğu zaten ortaya çıkıyor sevgili dostlar. Evet, Kocaeli programımıza geçelim. Kusura bakmayın, vaktinizi aldım. Çok çok özür diliyorum sevgili dostlar. Evet, Kocaeli'de iki altılımız olacak. Birinci koşu 17.15'te bir maiden koşusu. Dişler ama 3 yaş Araplar 1500 metre kumla start alıyor. 9 Arap atımız mücadele verecek sevgili dostlar. Evet, benim burada önereceğim iki safkan var sevgili dostlar. Evet, bakıldığı zaman gruba bir nolu Akçatay Vedat Demir'le ilk defa Kocaeli'ye geliyor sevgili dostlar. Ben Vedat Demir'le etkili bir koşu çıkartmasını bekliyorum sevgili dostlar. Riskli bankoda yazabilirsiniz. Tek de başına bırakabilirsiniz. Bir tek burada 3 nolu safkanımız Andere Kızı diyeceğim. Mehmet Kaya ile o da ilk defa buluştu. Yaptığı iki koşusunda bir beşincilik bir altıncılık çıkarsa da pistten, Kocaeli pistinde start alan bir safkanımız İstanbul'da da yarış hayatına başladı. Sonra iki koşusu Kocaeli'deydi. 20 günlük aradan sonra tekrar pistlere dönüyor. Ben 3 nolu safkanımızda yazma taraftarıyım. Yani bu iki safkan benim için yeterli olacaktır sevgili dostlar. Tabii riskli bir bankoda biri de bırakabilirsiniz ama üçü de göz ardı etmeyelim. Bütçemize göre değerlendirecek olursak üçü de değerlendirebiliriz. Birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağında. Evet, ikinci koşumuz handikap 17-4 ve yukarı Arapların 1800 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. Birinci beşlik ayağımızın da başlangıç ayağı 10 Arap atımız mücadele verecek sevgili dostlar. Evet, gruba bakıldığında bir nolu Baba Medet kaçıp bitirmeye çalışacaktır. Sonra 4 nolu safkan Kış Masalı, o da çok çok seri safkanımız. Kocaeli'de 1500'ü kazanma başarısı gösterdi. Sentetikte bir mücadelesi vardı. 6.'lıkla ayrıldı. Burak Akçay'la etkili olabilir. 8 nolu Uzun Bey. Uzun Bey pek yani kafaya alsa da biraz zor gibi görünüyor sevgili dostlar. Ama benim önceliğim bir nolu Baba Medet olacak. Mehmet Kaya'yla mesela 1863 kilo olduğu bizleri kesinlikle aldatmasın. İlk şansı hak ediyor diye düşünüyorum. Sonradan 4 nolu Kış Masalı olacaktır sevgili dostlar. 2 nolu Sait Bey sonlarda çok etkili gelir. Mutlaka değerlendirelim. 4 nolu Kış Masalı'nı söyledik. 5 nolu Tutarlı da yer vereceğimiz safkanlardan biri olacak sevgili dostlar. Ve son olarak da 3 nolu Kafadar'a ben bir sürpriz şansı vermek istiyorum. Yarışları, son yarışları çok çok kötü olsa da sevgili dostlar Galip Kılıç'la ben çünkü Adana ve Ankara pistinde harikalar yaratan bir safkanımızda. Yarın bir Kafadar'dan ben etkili bir koşu gelebilir. Sürpriz bir safkan sevgili dostlar. Ben üçü de buranın bombası olarak yer verme taraftarıyım. Sıralamam 1, 4, 2 ve 5. Sonra da sürpriz arayan arkadaşlar için de 3'ü de önerebilirim bu koşu için. Evet, üçüncü koşumuz handikap 15. 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. 7 plasa ve birinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı olacak sevgili dostlar. Evet, bakıldığında çapraz yine bir kulvarda çekmişler. Görkem Özçelik de çıkıp kafaya alacaktır. Gruba liderlik yapacaktır. Arkasına kalk giderim. Zafer'e çağrı da önlerde çok gitmeye seven bir safkanımız. Son koşusunda da gerçekten virajı dönerken dışa doğru açıldı. Sonradan bir toparladı. Zıpkın gibi geldi ve de kazanmasını bildi. Ben Zafer'e çağrı burada kazanma yakın gibi görünüyor sevgili dostlar.
Sonlarda çaprazı kalk gidelim de avlayabilir. Kalk gidelim de çok seri bir safkanımız, yani sonlarda çok etkili gelecektir mutlaka. Yedili plase için bir nolu Zafer'e çağrı uygundur sevgili dostlar. İkili de bozacağını düşünmüyorum. Altılımıza geçtiğimiz zaman 3 nolu Zafer'e kalk gidelim değerlendirebiliriz. Ve de çapraz direnebilecek mi bilmiyorum ya. Vallahi yazma taraftarı da değilim ama ben. 51,5 kilo, kilosu da uygun. Yarın bir çıkıp bir beyaz bayrak ayna yarışı yapabilir. Onu da değerlendirelim sevgili. Çaprazı da değerlendirelim. Sıralama 1 çok çok önde. 7 plase için banko deneyebiliriz. Arkasına 3 ve 4'ü de yazarak 3. koşuyu da böyle 3 safkan yeterli olacaktır. Evet, 4. koşumuz şartlı 4. Yamak 2-1 mücadele olacak. 4 ve yukarı Arapların 1400 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. 12 Arap atımız mücadele edecek. 10 ile 11 nolu safkanlar ekür olarak start alıyor. Evet, bakıldığı zaman Memo önlerde kaçıp bitirmeye çalışabilecektir sevgili dostlar. Yaptığı koca handikap 16'da iyi bir koşu çıkarttı. Ben Kadir Aydın'la Yamak 2 oluşla yarışı çok güçlendiriyor. İlk defa yani Memo Ağa'la start alacak. Bir sürpriz şansı olabilir. 7 ilk şans safkanın arkasına bir nolu Keleşan Mertcan Akın'la etkili bir koşu mutlaka gelecektir sevgili dostlar. Evet, Yeşilkale yarın hava şartları pisti ıslak nemli bulursa Yeşilkale çok çok etkili bir koşu gelecektir. Mesela biraz daha uzamış olsa da daha da etkili gelecektir. Hatta banko bile önerecektim sevgili dostlar. Yeşilkale'yi de mutlaka ve mutlaka kuponumuza deneyelim. Sonra 3 nolu Uçan Bilgin, 2 nolu Sungur, 5 nolu Mezit Haber. Yani bunların da etkili koşu çıkartmasını bekliyorum sevgili dostlar. Yani zor bir koşu gerçekten bizleri bekliyor. Aslında tam bir kapamalık bir ayak gibi görünüyor sevgili dostlar. Ama önceliğim 7, 1, 4, 3, 2 ve 5 nolu safkanları ayırmadan kuponumda şans vereceğim bu koşu için. Evet, 5. koşumuz ikinci beşlik ayağımızın da başlangıç ayağı olacak. Şartlı 5 bir mücadele, 3 yaşlı Arapların 1200 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. 8 Arap atımız mücadele verecek sevgili dostlar. Evet, bakalım gerçekten süratli gidecek bir koşu. Hemen hemen tüm safkanın bir tek asil toprak geri planda kalıp sonlarda etkili geliyor. O da devreye girebilir. Yani Şef Joseph Mehmet Kaya ile zaten kendi safkanı 76 günlük bir araya girdi. Ben bu safkandan çok çok şeyler bekliyorum sevgili dostlar. Bu da Ankara'da 1300 harika koşular çıkartıp kazandı. Kocaeli'de iki koşu gördü.
1200'de 3. son koşusunda 1400'de bir ikincilik. Şef Joseph'ten yani pisti o da nemli bulursa etkili koşar. 6 benim ilk şans safkanım. Sonra Er Savaş diyeceğim. Vedat Abiş'le ilk defa buluştu. Uçanoğlu temsilcisi. Yani kumda da etkili performans sergiledi, ilk defa kuma çıkacak. Bir de göz ardı etmeyelim sevgili dostlar. Burada rüzgarın hızı devreye girebilir. 4 nolu Asil Toprak. Yani ben bu 4 safkanı ayıramadım sevgili dostlar. Sıralamam 6 başta olmak üzere 1, 2 ve 4 nolu safkanlara şans vermemiz doğru olacaktır. 5. koşu ikinci beşli ganyanımızın da başlangıç ayağında. Evet, 6. koşumuz şartlı 4 bir mücadele. 3 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. Dörtlü ganyanımızın da başlangıç ayağı 8 İngiliz safkanımız mücadele verecek. Evet, gruba şöyle bakıldığı zaman Mehmet Kaya ile start alacak olan 10'da 4 yaparak gerçekten Kocaeli pistinde harikalar yaratan bir safkanımız. Pist jetonu Azaras gibi gerçekten orijin olarak da çok hoşuma giden bir orijinden gelen 2 nolu King of Three Free, nasıl okunuyorsa sevgili dostlar pek dilim dönmüyor. Ben 2 nolu safkanımız, ben bu koşuyu kazanmaya çok çok yakın görüyorum sevgili dostlar. Yarın benim birinci altılı ganyanımızın son ayağına tekabül eden bu koşuda cesaret alıp 2 nolu safkanımızı tek başına bırakacağım sevgili dostlar. Evet, 7. koşumuz kısa vadeli dişilere mahsus bir koşu. 2 yaşlı İngilizlerin 1500 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. İkinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı olacak sevgili dostlar. Evet, Yennefer Özcan Yıldırım'la ilk defa buluştu. Kocaeli pistinde daha geçilmedi sevgili dostlar. Yarış hayatına Ankara'da başladı. Kocaeli 1200'e Maiden'e veda etti. Son koşusunda da şartları 1400'de kazanma başarısı gösterdi sevgili dostlar. Sonra bir Ankara'ya gitti. Kısa vade 6400'de hikayeyle beraber koşmuşlardı. Hikaye o zaman Yennefer'ı geçme başarısı gösterdi. Hikayeyle şimdi ilk defa Kocaeli'ye geliyor. Bakalım Yennefer Kocaeli'de ondan rövanşı alabilir sevgili dostlar. Önceliğim benim 3 nolu Yennefer olacak. 1 nolu hikaye. Yani yeterli gibi görünüyor ama ben burada Kübra Hanım'ı Yennefer'la hikaye bir tek beraber koştu. Geri kalan safkanlarla da ilk defa beraber koşacaklar sevgili dostlar. Burada Kübra Hanım'dan Tolga Yıldız'la ben etkili bir koşu çıkartmasını bekliyorum. Hatta bu pistte Kocaeli 1400'ü şartlı harika bir koşu çıkartarak kazandı. Son koşusunu İstanbul'da sentetikte bir 5. elde etti.
Tekrar Kocaeli pistine geliyor. Kübra Hanım'dan da etkili bir yarış gelebilir. Kafaya alıp bir beyaz bayrak aynı yarışı bizlere izlettirebilir. Dikkat diyeceğim. 2'yi de mutlaka kuponlarımıza yer verelim sevgili dostlar. Yani 3 başta olmak üzere 1 nolu hikaye ve de 2 nolu Kübra Hanım. Yani bu 3 safkanın arasında çok zevkli bir mücadele yarın bizleri bekliyor. Bakalım hangisi kazanacak. Tabii ki Kübra Hanım kazanırsa ganyanı biraz daha yüksek olacaktır. Öyle düşünüyorum. O da kazanabilir sevgili dostlar. Mutlaka değerlendirelim. Sıralamamız 3, 1 ve 2 nolu safkanlar olacak. Evet, 8. koşumuz bir maiden koşusu. Dişiler mahsus 3 yaşlı Arapların 1500 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. 9 Arap atımız mücadele verecek. Evet, ayağına seri bir safkan olan Oğulşah büyük ihtimalle yarın kafayı da alacaktır. Yaptığı iki koşusu da Kocaeli 1500 ve Bursa'da 1300'de maalesef derecesiz ve yedincilik olduğu bizleri kesinlikle aldatmasın. Grubun uygunluğuna Oğulşah'tan ben bir beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir. Tolga'yla dikkat diyeceğim. İlk şansı safkanım olacak. Sonra Altınoğlu Nürgülcan diyeceğim. Fırat Aslan'la yaptığı son koşusunda harika bir ikincilik çıkarttı. Sonlarda çok etkili geldi. Kocaeli pistine formda geliyor bence sevgili dostlar. Fırat Aslan'la Apranti arkadaşımızla etkili bir koşu gelecektir. Sonra Deniz Prenses Görkem Özçelik'le ve de bir nolu safkanımız olacak. Sıralamam sevgili dostlar 7, 6, 3 ve 1 nolu safkanları ayırmadan kuponumda şans vereceğim. Evet, 9. koşumuz ikinci altılı ganyanımızın da son ayağı olacak. Handikap 14, 3 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. 15 İngiliz safkanımızın. Evet, bir ekürümüz var Altınoğlu Emek Yemez ve 14 nolu safkanımız ekür olarak start alacak. Evet, yaptıkları son koşusunda Bursa'da biri birinci biri ikinci oldu. Gökhan Yıldız da handikap 14'te Bursa'da kafaya aldı bir takıt yavrusu, gerçekten direnerek yarışı kazandı. Bir beyaz bayrak aynı yarışı izletti. Sonlarda bariyer dibine yapışarak etkili gelen bir Dolce Moye vardı sevgili dostlar. O da pistten ikincilikle ayrıldı. Yine ben 8 nolu safkanımız kafaya alabilir. Burada Sert Yıldırım da var. Burak Akçay'la Apranti arkadaşımızla da o da önlerde gitmeyi seven bir safkanımız sevgili dostlar. Ama ben 8 nolu safkanımız Prenses Prince Gökhan Yıldız'la yine etkili bir koşu gelecektir sevgili dostlar. 2 nolu Dolce Moye Mehmet Kaya ile ilk defa buluştu. 63 kilo oldu, bizleri aldatmasın. Gerçekten çok etkili geliyor sevgili dostlar. Kuponumuza mutlaka olsun. 7 nolu Line F'e mutlaka değerlendirelim.
12 nolu Sert Yıldırım'dan ters bir yarış gelebilir. Değerlendirelim. 13 nolu Safkan'ımız bomboş kiloyla etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. Metin Hamidi ile yaptı. Son koşusunda Bursa'da şartlı 3'te 1300'e bir üçüncülük elde etti. Kocaeli pistinde pek yani iç açıcı koşuları yok ama grubun uygunluğunda etkili bir koşu gelecektir. Mutlaka değerlendirelim sevgili dostlar. Son ayak gerçekten çok çok karışık bir koşu. 3 nolu Safkan'ımız ve de 1 nolu Kriminal diyeceğiz. Görkem Özçelik'te 102 günlük aradan sonra tekrar pistlere dönen 1 nolu Kriminal'de göz ardı etmeyelim. Sıralamam 8, 2, 7, 12, 13, 3 ve 1 nolu safkanlar olacak sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım zorlu bir Kocaeli programımız gerçekten bizleri bekliyor. Tabii ki benim çok at önerdiğim yerlerde 4 ata 5 ata da düşürebilirsiniz sevgili dostlar. Genelde ben kazanacak safkanları her zaman ön planda veriyorum. Sonra rakipler olarak sıralamaya geçiyorum sevgili dostlar. Tabii ki bu çok at geçtiğim yerlerde banko adayınız varsa tek başına da bırakabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. İnşallah Bursa'yla başlayıp Kocaeli'de güzel bir şekilde yine devam ederiz sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.